Yani hitbox'ın değişmediği bilgisi var ama bu soruyu soran insanlar da oluyor.
Fortnite'ın
Bilmiyorum, böyle bir şey var şu an, <laughs> tartışmaya mı açık konu bilmiyorum.
Bence hitbox'ı büyük olanlar, daha doğrusu geniş olanlar bence daha fazla hasar yiyor olabilir yani.
ya şöyle bir ya görsel olarak düşünüyoruz çünkü bakıyorsun karakter öyleyse öyle diyorsun.
Normale göre.
Yoksa mermi nereye gidiyor diyorsun ama muhtemelen işte onu bir şekilde şey oluyor. Adama mesela vuruyorsun büyük adamı ama mermi içinden geçiyor mesela muhtemelen. Hitbox'ı çünkü ona göre ayarlı.
Evet.
Benim bulunduğum binaya birileri geldi.
Ya. Yani bulunduğum bina geliyorum. İyi misin?
Bizden birisi ölmüyor değil mi?
İlayda burada birileri var. Benim canım çok az.
Birini düşürdüm.
Adam var. Öldü bu.
Çanta bile hesaplanıyor mu?
Can varsa da şu an çok makbule geçer.
Yakında gelecek skinleri takip etmedim açıkçası. <laughs> Ben skinden daha çok danslara bakıyorum biraz.
Ben burada yargılandım.
Nerede?
Tam geldim. Dört kişi almış Poyraz şimdiden.
Olan var mı ya?
Ne var mı?
Ne var mı?
Kit.
Yok, bandaj var istersen.
Bandaj da olur isterim olmaz.
Ama bandajı bayağı kullandım, sana bir tane daha bıraktım.
Şundan atalım mı ki? Attım gitti. Zaten Erkut'un doluymuş.
Ben daha yeni doldurdum.
Ne oluyor bamgüm ya? Birileri sıkıyor.
Evet, hala bir çatışma var. Ben endüstri mühendisliği okudum. <laughs> Fortnite oynarken biraz komik oluyor. Boğaziçi Endüstri mezunuyum. Ben vurana kadar.
Ben de vuramadım hiç onu.
<laughs> Pardon, tam gidiyordum. Mermileri ben toplamışım gibi oldu. Boom.
İbo şu an hayatı sorguluyor. Oturdu.
<laughs>
Ben ne yapıyorum diyor.
Sandık siz. Havada asılı mı duruyor diyecektim.
Tohum varsa aslında ağaç getirmek mantıklı olabilir ya.
Ben getirdim ağacımı. Tamam ya. Bu arada ben de şey sevdim ya. Ranger Shotgun'ı. Az önce onunla oynadım. Güzelmiş. <laughs> Uzaktakileri falan çok iyi vuruyor. Yani yakında o kadar iyi mi bilmiyorum ama uzaktaki birini shotgun'la vurabilmek iyi olabiliyor bazen.
Ama işte evet yakında
Çok yakına yaklaşmadan uzaktan sıkıyorsun.
ya
Benim sevdiğim olay.
uzağa ama en azından biraz silah var yani. Yakın, eğer o shotgun'ı almazsan alırsan yakınında bir şey kalmıyor. O sıkıntı oluyor. Bu arada ağaçların tipi değişiyor galiba ya. Erkut'un da bak ağacı farklı renk. Şey tipi değişik.
Bakayım.
Ağaçlar kendiliğinden mi böyle oluyor yoksa bir skin'i falan mı var ağacın?
Ya bakayım. Bizimkiler nasıldı ki? Hatırlamıyorum. Gövdesine mi diyorsun?
Burada tutuyorum orada.
Evet daha farklı.
Bakayım.
Bizimki böyle ağaç gibi oluyordu. Bu tam ağaç gibi değil.
Benimki şurada. Onunki daha çıkmamış çünkü meyvesi yok.
Yo çıktı ben meyveleri aldım. Öyle değildi yani.
Verdiği loot'a göre değişiyor olabilir mi? Çünkü bazılarına mavi, bazılarına efsane falan veriyor olabilir.
Bilmiyorum ya sanmıyorum loot'a göre.
Bilmiyorum, bana hep aynı gibi geliyordu ama.
Benimki daha çıkmamış da olabilir.
Seninkini ben açtım.
Bence Erkut'unki çıkmadı diye.
Evet, benimki daha çıkmamış.
Burayı topladık galiba.
Adam mı var?
Hayır. Artık yok.
Siz mi öldürdünüz, başkası mı öldürmüş?
Çoğunu Poyraz öldürdü.
Oha, 12 kişi mi öldürmüşüz? Poyraz 7 kişi öldürmüş. Oha. Ben o kadar kişi görmedim bile.
Ben küçük bir katkı yapmış olabilirim. Daha doğrusu Poyraz'ın biraz
Şimdi mi Çağ?
tam çaldım sayılmaz ama biraz. <laughs> Biraz olmuş olabilir.
Nereye gitti ya bunlar?
Poyraz nerede?
Ben alan dışına kaldım ya.
Ah, domuz bana kafa attı.
Araba var burada, araba geliyor.
Ne oldu?
Birileri var burada.
Evet şurada.
Burada.
Oha ya salak domuz.
Abla ben domuzun üstüne bindim sonra sana saldırdı ya. Üstüne koştu yani.
Evet ya ikidir domuzlar bana saldırıyor. Ben onlara hiçbir şey yapmıyorum ki. <laughs>
SMG kullanan var mı? Mermi atabilirim SMG için.
Var ama kullanmıyorum ya.
Ya da mermisi
Yok.
Aa ben yanlışlıkla taçı kırdım. Üstüne domuz. Aa öldü lan. Harbi.
Domuzun vardı.
Aynen.
Kesmiş.
Taş üstüne geldi.
SMG mermisi kullanmayacaksan alabilirim abi.
SMG mermisi kullanmayacağım. Atıyorum buraya. Attım.
Anahtar var burada.
İstersen biraz yakına da getirebilirim. Öyle yapayım ya.
Geldim geldim.
Bu arada alana azıcık uzağız. Haber vereyim. Gidelim.
Yanlış şey yapmış.
Gelin abi şu balona gidelim. Oradan sen direkt uçarız.
Olur.
Biri mi var? Yok galiba.
Yok ben şey işaretledim. Balonu işaretledim.
AR mermisi isteyen var mı?
Benim bayağı var ya.
Benim de var.
Aa şu tavuklardan var.
Aa havada yırtık var.
O oyunun başında da öyleydi ya.
Abi eski bölgelerden bir yer geldi de ondan dolayı var.
Hmm.
Öyle diyorlar yani. Şu ev, Ganimet görevi. Birinci sezondaki.
Bir bakmıyorken buldum bir yer. <clears throat>
Şurada adam var şu tepede. Öbür tepede. Hı, şurada.
İki tane 53 yedi benden. Oo. Diyorlar. Hepsi karşıdan bana sıkıyor şurada.
Aşağıdan doğru bize doğru kaçabilirsiniz siz. Zorlama bence.
Hoş geldin Kerim. Teşekkürler.
Aynen direkt aşağıdan doğru bize kaç. Zorlama.
Tepeye çıkamadım ki ya. Yüksek bir yere çıkmaya çalıştım.
Tepeye çıkma, aşağıdayız.
Şu binanın arkasında biri var. İşaretleyebildim mi?
Nerede?
Şunun arkası. Ya. İşaretleyene kadar adam çoktan gitmiştir yani. Aşağıdaydı adam. Yerdeydi. Bir tane elle vurdum. Selam, hoş geldin Eylül.
Ha, 100 vuruyorum. Kafasına vurabilsem gidecek ama
Nerede ki? Nerede ki durdun ki abi?
şunlar teker teker 100 vurup duruyorum.
Burayı göremiyorum buradan. Ben de
Bir daha 100 vurdum.
Açıyorum ben onlara ya.
Oha, bana headshot attı biri, snipe'landım. Nereden attılar göremedim bile.
Bir daha 100 vurdum. Poyraz arkanda.
Teşekkürler. Kalkan var bende.
Ah, sniper mermim bitti ya.
Teşekkürler.
Şey değil.
Ah be bir canlı ya.
Çok kötü öldürecek eğer öldürürse.
Onlar çok uzaktan savaşıyorlar ya.
Ha, o Poyraz'mış ya.
Bana biriniz gelebilir mi?
Ben bekleyeyim, Poyraz'a gidiyorum.
İki kişi baygın tek başına kaldı arkadaşım.
Dur dur, geliyorum geliyorum geliyorum.
Burada.
Başka veren sıkıyor ya. Dur.
Sıksana. Bir tanesi kalktı, son bir tane kaldı.
Ay görmedim adamı.
Helalsin.
Of.
Helalsin. Gel beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır. Seri bir şey yapıyorsun.
Arkadan da geliyorlar.
Eğil eğil eğil.
Of, arkası çok kalabalık. Arka taraf çok kötü.
Oo, bana nereden sıkılıyor?
Abla hemen kaçmalısınız.
Çok iyi loot çöktü, bayağı iyi.
Berker arkanda biri var.
İki kişi düşürdüm, o beni düşürdü.
Aha, öldünüz mü?
Çalıdaki senin artık burada.
Öldü öldü öldü. Geliyorum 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 geliyorum, dur. Dur.
Pardon. Çag atacağım hemen, iki tane çagım var.
Önümüzde bayağı kalabalık ya.
Tamam şaka.
Hepsi onlar ölü deme, tamam. Öldüremem hemen. Öldü.
Burada kit var, geleceksiniz. Kit var.
Burada bir sürü tane can şey var ya. Sıkıntı yok. Hemen gidelim hızlıca da.
Hiç yapayım.
Ölmeyelim.
Gerçi alana gideyim doğru.
Evet alana gidelim.
Alan kaç vuruyor? 2-2 vuruyor. Şimdi 3-3 vuracak herhalde.
Buraya et bıraktım size.
Eyvah.
İkişer ikişer.
Ölme. Allah kahretmesin.
Gönder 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 gönder.
Yetişemedim.
At ablayı.
Alanın dibinde falan da yukarıda kaldı.
Merhaba abla, nasılsın?
Neyse. Teşekkürler.
Evet.
İkinci bin geliyor galiba.
Çok zor gidiyor. Bende medkit var bu arada. İlayda medkit yapabilirsin.
Şöyle gidelim.
Teşekkürler.
Benim hiçbir şeyim kalmadı. Kalkan, can. Sadece 3 tane silahım var. Sniper'ı da bıraktım. Yo, iki sniper bir buggy.
Karşıda birileri var galiba.
Kalkan atayım size. Bende kalkan var.
Bende ne var? 3 tane big var.
Bana atabilirsin küçük.
3 tane bende de var.
Bana verebilirsin.
Poyraz'a
Canım var.
Teşekkürler.
da lazımmış bir tane.
Adam var.
Poyraz büyük kalkan atıyorum sana.
Evet, adam var.
Gönder abla.
Ben oradakine bir şey yapabilir miyim bilmiyorum.
Sonra bize deniyor ya. Oo, öldü öldü öldü.
Helalsin.
Bura bura. Tamam, öldürdüm onu. 167 metreden vurdum ha. Bayağı iyi.
Burada da biri var.
Aydın'ınkini aldın değil mi?
Çok iyi, tamam.
3 takımız bu arada.
Şurada var bir tane. 105. Tamam, o da kaçtı. Tamam, canları az.
Şurada var.
Poyraz biz hızlıdan girelim.
Beni snipe'lıyorlar.
O kaçana bayağı vurdum bu arada. Hiç gösterme gösterme gösterme. Açık oynama.
87. 44. Canı bir, canı bir, canı bir. Hepsinin canı bir. Helal.
Yes. Oha, bir canlıyım.
Değil mi takım?
<laughs> Bir canlıyım, kaçamadım.
Polis tutalım.
Alan geliyor, dikkat edin.
O kadar hızlı.
İçerideyiz biz.
Geliyorlar. Bir kişi kaldı buradan.
Helal.
Biri daha var, geldi tepenizde.
Üstü, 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 üstü.
De.
Son takım bu galiba ya, bakayım.
Evet, son takım.
76, let's go.
Helalsiniz.
Taçla kazandık be.
İkinci win.
Oha, killere bakın.
<laughs>
31 kill var.
Oha, lobinin üçte birini biz öldürmüşüz.
Bende 10 kişi var.
<laughs>